Merhaba çocuklar, şimdi sizlere dörtgenler konusunu anlatacağım. O yüzden iyi dersler diliyorum ve konu modülü altlarınızı açmanızı istiyorum. Şimdi dörtgenlere başlıyoruz. Dörtgenler, dört kenarlı çokgenlere biz dörtgen diyoruz. Şimdi dörtgenlerden kare, dikdörtgen, paralel kenar, eşkenar dörtgen ve yamuğu işleyeceğiz. Bu bazı çeşitleri bunlardır. Biz size bu söylediklerimi anlatacağım şimdi. Şimdi devam ediyorum kareyle. Kareden başlayacağız. Kareyi zaten siz çocukluğunuzdan beri yıllardır biliyorsunuz. Karenin genel özelliklerini anlatacağız. Bir kere karenin her bir kenarı birbirine eşittir. Ve karşılıklı kenarları birbirine paraleldir dedik. Şimdi buraya baktığımız zaman özelliklerini inceleyecek olursak kare, evet biraz şöyle kapatalım. Şimdi baktığımız zaman A, B, C, D diye karemi isimlendirdim. Burada AB kenar uzunluğuna A dersem BC kenar uzunluğu da A'dır. CD kenar uzunluğu da A'dır. Yine DA kenar uzunluğu da A'dır. Bakın tüm kenar uzunluklarım birbirine eşittir. Ve karşılıklı kenarlarım birbirine paraleldir. Yani AB kenarıyla DC kenarı birbirine paralel, BC kenarıyla da DA kenarı birbirine paraleldir. Köşelerindeki kenarlar birbirine diktir. Bakın açılarım 90 derecedir dedik. Köşegenler eşit uzunluktadır ve birbirine diktir. Köşegenler dedik. Köşegen neydi? Bakalım bunu hatırlıyor muyuz? Köşegenler komşu olmayan iki köşenin birleşmesiyle oluşan doğru parçasına ben köşegen diyorum. Bakın köşegenlerim çizdim ve bunlar birbirlerine diktir dedik. Ve köşegenler birbirlerini ortalarlar ve köşegen uzunluklarım da birbirine eşittir. Ve kesiştikleri şurası O merkezim ve O merkezinde bakın ne oldu? Köşegenlerim kesişmiş oldu. Karemin merkezi O olmuş oldu. Şimdi kare ile alakalı bir örneğim var. Bu örneğimi çözeyim. Şimdi şekilde KISA şeklinde bir kare var. Benden istenen KAI açısıyla, bakın onu A diye isimlendirmiş. AOS açısını soruyor. Yani bu da B diye isimlendirmiş. Ve bunların her ikisinin toplamını istiyor. Ve şu çok önemliydi. Bunu bir öncekinde de belirtmek lazım. Şuraya baktığımız zaman köşegenler çocuklar aynı zamanda açıyı da ortalardı. Yani bunlar açı ortaydı. Yani öyleyse her bir açısı 90 derece olduğu için A 45'tir. Bakın her biri 45 45 ayrılır. O yüzden A nedir? 45 derecedir. B'ye geldiğimiz zaman bir de ne demiştik? Köşegenler dik kesişirler. O zaman burası B ile 90 derecedir. Her ikisinin toplamını sorduğu için 45 derece ile 90 dereceyi toplarsam 135 dereceyi bulmuş oluyorum. Şimdi devam ediyorum bakın. Böyle bir örneğim var. Diyor ki kare şeklindeki bir kağıt köşegeni boyunca katlandıktan sonra şekildeki gibi açılıyor. Oluşan katlama çizgisinin orta dikmesinin elde edilebilmesi için ikinci defa nereden katlanmalıdır diyor. Şimdi çocuklar köşegeninden katlanmış orta dikme demek zaten benim köşegenlerim ne yapıyordu? Kesiştiklerinde dik kesişmiş oluyorlardı. Biz bunu orta dikme. Öyleyse bu katladığım köşegen olduğuna göre ikinci katlamam da bakın C şıkkında tam köşegeni olmalıdır. O yüzden cevabım C'dir. Yani orta dikme köşegenlerin kesiştiği noktadır diyorum. Şimdi geldim paralel kenara. Paralel kenarı anlatacağız. Paralel kenarın karşılıklı kenarları adı üstünde bakın. Ne dedik? Adı üstünde paralel kenar, yani paralel. Karşılıklı kenarları birbirine paralel. Yani AD ile BC birbirine paralel. AB ile, hemen bunu da başka renkle alalım. AB ile DC birbirine paralel. Aynı zamanda karşılıklı kenarlar paralel olmakla birlikte karşılıklı kenarların uzunlukları birbirine eşittir. Yani ben DC kenarına A dersem AB kenarı da A'dır. Yani bu her ikisi eşittir. Aynı şekilde AD'ye ben hemen kırmızı alıyorum. AD'ye ben B dersem BC'ye de B demeliyim. Çünkü neden? Karşılıklar birbirine eşittir dedik. Şimdi burada önemli Noktalar var. Bakın bu iki maddemi aldım. Şimdi şurada şuna dikkat etmem gerekiyor. Karşılıklı kenarlar uzunlukları birbirine eşittir dedim. Bu bir. İkincisi karşılıklı iç açılarının ölçüleri birbirine eşittir. Karşılıklı olanlar, yani bununla bu bakın karşılıklı. O yüzden ADC ile yani bu açıyla ABC eşittir. ABC bu açı eşittir. Bakın karşı karşıya gelenlerin dereceleri birbirine eşittir. Devam ediyorum. Yine bakın şurada DAB ile DCB yine bunlar karşılıklı. Karşı karşıya olanlar birbirine eşittir. Şimdi diğer önemli husus, ardışık iki iç açısı birbirinin bütünleridir. Bütünler ne demekti? Bakın bütünler demiş. Bütünler toplamları 180 derece olan diyeceğim. Yani ardışık demek ise neydi? Ard arda gelen. Yani A açısıyla B açısının toplamı, bakın A ile B'nin açısı toplamı 180 derece. B ile C'nin toplamı yine 180 derece. C ile D'nin toplamı 180 derece. D ile de A'nın toplamı 180 derece. Bakın ard arda gelenler, yani bununla bu 180, bununla bu 180. Şu şekilde her bir toplamım 180 derecedir. Yani bilmem gereken noktalar bunlar. Ve yine iki tane köşegenim var burada. Köşegenlerim, bakın köşegenlerim şöyle birbirini ortalarlar ama birbirine eşittir demiyorum bakın. Birbirlerini ortalıyorlar. Yani ben bunun tamamını E dersem burası E bölü 2, E bölü 2. Yani buradaki köşegenimle buradaki köşegenim eşit olmuş oluyor. Devam ediyorum. Mesela biraz karışık göründü. Hemen şu köşegeni bir belirtmek istiyorum size. Şimdi buraya bakıyorum. Dediğim gibi bunlar köşegenlerim. O birbirlerine ortalar. Bakın buna E demiş. O zaman burası E bölü 2, E bölü 2. Buradaki köşegenime de F demiş. Bu da F bölü 2, F bölü 2. Birbirlerine eşit demedim. Sadece birbirlerine ortalar dedim. Ve şu da önemli. Biz bir öncekinde karede demiştik ki köşegenler aynı zamanda açıyı ortalarlar. Açı ortaydır. Ama bakın paralel kenar için böyle bir şey demiyorum. Devam ediyorum paralel kenarla ilgili sorulara. Şimdi baktığımız zaman karşımıza bir ABCD paralel kenarı var. Burada diyor ki DCB 130 derece olduğuna göre ADC, yani sana şu açıyı soruyor. Şimdi bu açıyı bulabilmek için ben az önce ne demiştim? Ardışık. Ard arda mı gelmişler? Ardışık açıların toplamı 180 derece. O zaman diyeceğim ki x artı 130 derece eşittir 180 derece. Öyleyse çocuklar x ne olmuş olur?
50 olmuş olur. Şimdi bir sonraki soruma geçiyorum. Evet. Şimdi yine ABCD bir paralel kenarım var. Burada da bana belli eşitlikler verilmiş. Bakın diyor ki ADE açısı ile ADE, bakın şurada zaten size göstermiş. EDC'nin eşit olduğunu vermiş. Zaten her ikisini de noktayla göstermiş açılarımın. Şimdi buradan size AED yani X ile gösterileni soruyorum. Şimdi şuraya dikkat edin çocuklar. Yine ard arda mı gelmiş D ile C? O zaman bu ikisinin toplamı 180'dir. Ne yapacağım? Hadi buraya x diyelim. Yani x artı x demeyelim çünkü bununla karışır. O zaman hataya düşmüş oluruz. Eğer şıklarda varsa hemen onu işaretlemiş oluruz. Ona ne diyelim? D açısı diyelim direkt. D açısını bulabilmek için 120 ile topluyorum ve bunun 180'e eşit olduğunu biliyorum. Ne yapacağım? O zaman D açısı eşittir 180'den 120'yi çıkardığımda 60 derece. Şimdi burası 60 derece ise çocuklar ve D açısını bakın eşit ayırmış. İki açım birbirine eşit. O zaman 60 bölü 2'den burası 30 derece, burası da 30 derecedir. Peki dikkat ederseniz şurada bir üçgenim var. Aynı zamanda şuna da bakıyorum. 120'nin karşısındaki yani C açısının karşısı A açısı. O zaman 120 karşılıklı kenar açılar birbirine eşit olduğu için burası da 120 midir? O zaman burada bir üçgen mi oluştu? Ne yapacağım? 120 derece artı 30 derece artı x eşittir 180. Buradan 150 artı x eşittir 180 dereceden x eşittir 30 derece. Şimdi aslında siz yine bu yıl bir kurallar gördünüz açılar. Şimdi ben bunu biraz böyle uzatmış oldum. Şimdi bazılarımız direkt buradan da yapabilir ama biz şu karşılıklı kenarların birbirine paralel olduğunu biliyor muyuz? Biliyoruz. O zaman çocuklar şunlar birbirlerine paralelse bizim kurallarımız vardı. Bu Z kuralı değil midir? O zaman Z kuralında burası 30'sa buradan burası da 30 mu olur? Direkt buradan da görebiliriz. Evet. Dediğim gibi bakın bir daha gösteriyorum. Şurası 30 derecedir. O zaman Z kuralından paralellik olduğu için burası da 30'dur diyorum. Şimdi devam ediyorum bakın. Örnek 22. Bu da güzel bir soru. Daha önce bir sınavda çıkmış 2019'da.
Şimdi bunu da çözelim. Yine önümde bir paralel kenarım var ve burada baktığınız zaman işte bana DAB açısını ve DCB açısını vermiş. Ve benden ABC istiyor. ABC neresi? Yani şu açıyı istiyor benden. Benden istediği bu açı. Şimdi öncelikli olarak şunu yapacağız. Karşılıklılar, yani A açısıyla C açısı birbirine eşit. Öyleyse çocuklar ben 3x eksi 10 derece eşittir 2x artı 20 diyorum. Evet. Şimdi ne yapacağım? Normal denklem çözeceğim. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler diğer tarafa. Artı 2x eşitliğin diğer tarafına eksi diye geldi. Eksi 10 eşitliğin diğer tarafına artı diye geçti. Buradan x eşittir 30 derece olmuş oldu. Buraya kadar tamam. Şimdi ben burada x'e 30 buldum. X'e 30 buldum. Yerine yazarsam A açısını bulayım. 3 çarpı 30 eksi 10. Şimdi burada işlem önceliğine dikkat etmeniz gerekiyor. Hemen böyle 30'dan 10'u çıkartayım deyip atlamıyoruz. Ne yapacağım? İşlem önceliğinde önce çarpmayı yapıyorum. 3 ile 30'u çarptım 90. 90 eksi 10'dan 80 derece geldi. Bakın çocuklar burası A açısı 80 derece. Diyorum ki A açısı 80 derece. Öyleyse A ile B'nin ben ardışık olduklarını gördüğüme göre ve bu bir paralel kenar olduğuna göre ardışıkların toplamı neye eşittir? 180 derece eşittir. Öyleyse ne yapacağım? Yani A açısı 80 derece. Şöyle buraya yazıyorum. 80 derece artı B açısını bilmiyorum. Ve toplamları 180 derece. Öyleyse çocuklar B açısı 100 olmuş oldu. Evet, devam ediyoruz. Son paralel kenar örneğimiz. Bunu da çözdükten sonra dikdörtgene geçeceğiz. Şimdi burada ne yapıyoruz? ABCD bir paralel kenar. Devam ediyorum. Bakın C açısıyla B açısını vermiş. Benden D açısını istiyor. Her zaman dediğim gibi soru sizden ne istiyorsa buna hep dikkat edeceğiz. Şimdi C ile B ardışık oldukları için toplamları 180. Yani 2x artı 18 derece artı 3x artı 12 derece eşittir 180 derece. Yani 2x ile 3x'i toplayacağım. 5x artı 18'de 12'yi toplarsam 10, 1, 2, 3, 30. O da eşittir 180 derece. Şimdi ne yapacağım? Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa dedik. 5x eşittir artı 30, eşitliğin diğer tarafına eksi olarak geçeceğinden 150 ve her tarafı 5'e bölersem x eşittir 30. Şimdi x'im 30. Benden istediği D açısı. Şimdi şuna da bakıyorum. B açısıyla D açısı karşılıklı mı? Karşılıklı oldukları için açı ölçüleri birbirine eşittir. O yüzden çocuklar B açısını bulmam yeterli. X gördüğüm yerine 30 yazarsam 3 çarpı 30 artı 12. Çarpmamı yapıyorum. 90 artı 12'den 102 cevabımı bulmuş oluyorum. Evet, şimdi devam ediyoruz. Dikdörtgene. Dikdörtgende de karşılıklı kenarların bakın birbirine paralel ve karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eş. Ve açı ölçüleri de 90 derecedir. Şimdi bunu bakacağız. Şimdi yine ABCD bir dikdörtgenim var. Buradaki dikdörtgenimde AB ile DC kenar uzunluğu birbirine eşittir. Yani ben buna A dersem bu da A'dır. Bu her ikisi birbirine eşittir. Ve karşılıklı dediğim için AD ile BC de birbirine eşittir. O zaman buna B dersem bu da B'dir. Bunlar da iki çizgiyle ifade edelim eşitliklerini. Karşılıklar birbirine eşittir. Ve çocuklar 90 derecedir kesiştikleri kenarlar. Açılarım 90 derecedir dedik. Şimdi karşılıklı kenarlar paralel ve eşit uzunluktadır. Bunu gördük ve dedik ki bakın AB ile DC birbirine paralel. Yine AD ile BC de birbirine paraleldir dedik. Karşılıklılar AD ile BC eşit, AB ile DC de eşittir. İç açıları 90 derece, bunu da söyledik. Bakın her bir açısı 90 derecedir. Köşegen uzunlukları, bakın bu çok önemli ve karede de bunu kullanıyorum. Köşegen uzunlukları, bakın şu şekilde çizdim. Köşegenlerin uzunlukları birbirlerine şöyle eşittir diyelim. Yani birbirlerini ortaladılar ve buraya O dersem OD ile OC, OA ve OB birbirlerine eşittir. Bakın bu çok önemli. Karede de bu özellik vardı. Dikdörtgende de var. Ne dedik? Birbirlerini ortaladılar ve köşegen uzunlukları birbirine eşittir. Çünkü sorularımızda bunları kullanacağız. Bize yardımcı olacak. Çünkü neden? Bakın buraya baktığınız zaman şöyle her bir Köşegen aslında bir üçgen belirtmiş oluyor. Bakın hep burada bir üçgenler oluşmuş oluyor. Ve burada dikkat ederseniz bunlar hep birbirlerine eşit oldukları için ikizkenar üçgenler çıkıyor. Yani dikdörtgen sorularında da aslında bize yardımcı olacak şey ikizkenar üçgen. Devam ediyorum. Evet. Şimdi burada bir örneğim var. Bu örnek üzerinden gidelim. Şekilde bir dikdörtgenim var. OTK'nın 33 derece olduğunu bana vermiş. KDI, bakın KDI şurası. İşte DOI, DOI burasını soruyor. Bir de OKI yani OKI bir de şurasını soruyor bana. Bu açıları bulmamı istiyor. Şimdi çocuklar burada dediğimiz gibi bir önceki anlatımda şunu söylemiştim size. Köşegenler birbirlerine ortalarlar ve birbirlerine eşittir dedik. Bakın ne oldu? Şurada bir ikizkenar oldu. Yani burası 33 ise çocuklar, burası da 33 derecedir. Ve dedik ki dikdörtgenlerin her bir açısı 90 derece. Burası 33 ise 90 dereceden 33 dereceyi çıkarırsam 57 derece olduğunu bulun. Bakın burasını bulduk. Buraya kadar tamamız. Şimdi buradan yine hep yardım olarak ilerleyebilirsin. İşte buraya baktığın zaman şurayı bulabilirim. Bakın şurayı bulabilirim. 33, 33 daha nedir? 66'dır bakın. 66 derecedir. O yüzden 180 dereceden 66 dereceyi çıkartırım. Bakın 66 dereceyi çıkartırım. Buradan da dediğim gibi 114 dereceyi bulmuş oldum. Çocuklar burası 114 derece ise eğer ters açılarımı da öğrenmiştim. Ters açıdan burası da 114 derecedir dedik. Aynı şekilde bu yine bir ikizkenar. Yani buradan da faydalanabilirim. Bu açılarımı da kolay şekilde toplamları 180'den yani 114'ü çıkarıp yine buralara da 33 diyebilirim. Evet, devam ediyorum. Şimdi geldik eşkenar dörtgene. Eşkenar dörtgen de aslında tıpkı bir paralel kenar. Şimdi buraya baktığınız zaman dört kenar uzunluğu birbirine eşit olan paralel kenarı biz eşkenar dörtgen diyoruz. Yani sadece tek farkımız bakın eşkenar dörtgende her bir kenarın birbirine eşit. Yani biz bunu aslında baklavadan biliyoruz. Baklava desenimiz var. Ya da normal böyle bir paralel kenar gibi görünebilir. Ama tabii bunun kenar uzunluklarının birbirine eşit olmasını da söylemesi gerekiyor. Şimdi paralel kenardaki Tüm özellikler geçerlidir dedik. Yani neydi bunlar? İşte karşılıklılar, açıların açı ölçüleri birbirine eşittir dedik. Ardışık olanların toplamı 180 derecedir dedik. Bakın bunların her biri geçerli. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Köşegenler, bakın bu çok önemli. Karede de vardı bu ama burada tek fark köşegenler birbirine dik ortalar. Bakın bu çok önemli. Ve aynı zamanda köşegenler açı ortaydır. Yani buradan çizdiğim zaman bu iki açıyı eş parça. Karşılıklar birbirine eşitse o zaman D ile B eşit. Bunları ayırdığımda bu ikisi birbirine eşit olmuş oluyor. Yine karşı karşıya gelenler birbirine eşit olduğu için A ile C'deki buradakiler de açı ortay olmuş oluyor. Bakın burada dik kestiğini unutma. Yani biz burada köşegenlerin dik kestiğini kullanacağız. Şimdi bu örneğe baktığımız zaman yandaki eşkenar dörtgensel bölge şeklindeki uçurtma 1, 2, 3, 4 numaralı çıtaların şekildeki gibi birleştirmesiyle oluşturulmuştur. Bakın gördüğünüz gibi uçurtma bu şekilde oluşturulmuş. Aşağıdakilerden hangisi çıtalar birbirinin orta dikmesidir? Bakın bunu daha önce de söylemiştik. Orta dikme neydi? Köşegenlerin kesiştiği nokta. Aslında orası dik kesiştikleri için orta dikme orası olmuş oluyor. Öyleyse çocuklar baktığınız zaman bunun köşegeni, bakın bunun köşegeni 1 ve diğer köşegenim de gördüğünüz gibi bu. O yüzden cevabım 1 ve 3 olmuş oluyor. Yani köşegenler birbirini dik kestikleri için biz buraya orta dikme demiş oluyoruz. Devam ediyorum bakın. Evet. Şimdi bu soruya bakıyorum. ABCD eşkenar dörtgeninde C açısı 70 derece olduğuna göre B açısı kaçtır? Bakın bana B'yi soruyor. Ben ne demiştim? Ard arda gelenlerin toplamı 180'di. O zaman 180'i bulmak için, yani toplamları 180 olabilmesi için x artı 70 derece eşittir 180 derece. X'i bulabilmek için 180 dereceden 70 dereceyi çıkardım. 110 derece olmuş oldu. Devam ediyorum. Evet, şimdi buradan. Karşımda bakın ABCD eşkenar dörtgen. Bakın bu sefer normal paralel kenara benziyor ama sorunun size özellikle bu geometri kısmında, yani bu püf noktalara dikkat edin. Size eşkenar mı diyor, paralel kenar mı diyor. Bakın bu bir paralel kenar, hemen buradan yola çıkma. Yani bu bir eşkenar dörtgen. O yüzden burası 112 derece. Her bir kenarı birbirine eşit. Yani bunlar birbirine eşit. Ve karşılıklı açıların ölçüleri birbirine eşit. O zaman burası nedir?
112 derecedir. Öyleyse çocuklar x'i bulabilmek için burada bir ikizkenar üçgen oluştu. Buraya da x dersem ne yapacağım? 112 derece artı 2x eşittir 180 derece olmuş oldu. 112'yi karşıya atacağım. 2x eşittir 112 karşıya eksi olarak geçti. Çıkarıyorum 8. 7'den 1 çıktı 68. Yani 2x 68'e eşit olmuş oldu. Öyleyse x'i bulmak için her iki tarafı 2'ye bölersem x eşittir 34 derece olmuş oldu. Benden zaten istediğim x'ti. Devam ediyorum. Evet. Planı verilen düzgün altıgen şeklindeki bir parkta bulunan oyun alanı eşkenar dörtgen şeklindedir. Bakın buradaki, şöyle daha güzel çizelim. Şuradaki oyun alanı eşkenar dörtgenmiş. Plandaki soru işareti yerine ne gelmelidir diyor. Şimdi burada ne yapabiliriz? Her bir kenarın birbirine eşitti. Peki çocuklar bu bir düzgün altıgen olduğu için şurası da düzgün altıgenin bir iç açısına mı karşılık geldi? O zaman bir düzgün altıgenin iç açısı 120 derece ise ve bunlar da ardışık açılar oldukları için eşkenar dörtgende ardışık açıların toplamı 180 derecedir. Yani soru işareti artı 120 derece eşittir 180 ise soru işaretini bulmak için 180 dereceden 120 dereceyi çıkartıyorum. O da 60 derecedir diyorum. Evet. Evet, şimdi çocuklar burada kalabiliriz. Bir sonraki videomuzda devam edeceğiz. İyi günler.